İyi günler arkadaşlar. İran dosyasının son bölümünde karşı karşıyayız. İRAN'DA İslamiyet'i ele alacağız. Biliyorsunuz 1979'da İran'da İslam devrimi oldu. Onların tabiriyle İran resmi olarak İslam Cumhuriyeti ve şeriatla yönetildiğini söylüyor ve dışarıdan da öyle algılanıyor. İran deyince hepimizin aklına ilk önce çarşaflar geliyor. Efendim şeriatın uygulandığı ülke, hırsızlık yapanların bir şekilde elinin kesildiği ya da efendim işte daha sert uygulamaların yapıldığı bir ülke olarak biliniyor. Gerçekten öyle mi? Yani haramın helalin tam uygulandığı, şeriatın tam uygulandığı bir ülke olarak biliyor. Din merkezli, efendim şeriat merkezli bir rejimin, ülkenin olduğu, dindarlığın had safhada olduğu söyleniyor. Gerçekten öyle mi? Bu bölümde kısaca ona değineceğiz. Dışarıdan gözüktüğü gibi değil, diğer konularda olduğu gibi. Yani İsrail-İran <laughs> ilişkisinde, Amerika Birleşik Devletleri-İran ilişkisinde olduğu gibi burada da aynı çelişkiyi, tersliği görüyoruz. Söylem bazında öyle ama İran'a gittiğinizde, hele şu günlerde giderseniz, belki devrim sırasında, devrimden sonra biraz bunlar olabilir ama İran-Irak Savaşı'nda da olabilir ama 90'lardan itibaren İran'da yavaş yavaş devrimden uzaklaştığını ve resmi ideolojinin sadece bir kılıf, teoride kaldığını net bir şekilde görebilirsiniz. İran'ı ziyaretinde herkes bunu görebilir. İran üzerinde bir belgesel video seyrederseniz, kitap okursanız, İranlılarla konuşursanız bunu görebilirsiniz. Halk olarak baktığınızda ise çok ilginçtir. Yani Orta Doğu'daki İslam devrinin başarılı olduğu ülke İran ama halk olarak en seküler, en batı yanlısı halk ne derseniz İran halkıdır. Mısır halkından da, Irak halkından da, Suriye halkından da, hatta ve hatta laikliğin kalesi olarak görülen Türk halkından da çok çok daha seküler olduklarını görebilirsiniz. Biz resmi olarak anayasamızda laik bir devletiz ve işte Türkiye laik olarak biliniyor, İran İslam Devrimi devleti olarak biliniyor. Ama Türkiye'ye geldiğinizde, Türkiye'nin herhangi bir şehrine gittiğinizde, Ramazan'da ya da diğer zamanlarda ve halka baktığınızda, konuştuğunuzda, bir de İran'a gittiğinizde karşılaştırdığınızda Türk halkı, Türkiye'deki dindarlık İran'dan daha fazla. Yani Türkiye'deki yaşam İran'dakinden daha ziyade, daha fazla cami merkezli. 5 vakit ezanı duyarsınız ülkenin neresinde olursanız olun. Herkesin camiye gittiğini görürsünüz bir dindarlık var. İran'da ise böyle bir şey yok. Yani öyle İran'a efendim bir İslam devleti, İslami bir toplum diye İran'a giderseniz, belki 80'li yıllarda giderseniz, gerçi savaş vardı.
Bir nebze. Ama 90'lı yıllardan itibaren özellikle de şimdi giderseniz hayal kırıklığına uğrarsınız. Yani bir daha söylüyorum, Orta Doğu'daki İran halkı şu an itibariyle İran halkı Orta Doğu'daki en seküler, dine en mesafeli halk. Nasıl oluyor demeyin, gerçekten öyle. İran'daki deizm, agnostizm oranı, hatta ve hatta ateizm oranı Batı'daki birçok ülkeden daha fazladır. Rejimden bahsetmiyorum, insanlardan bahsediyorum, halktan bahsediyorum. Mesela İran'da oruç tutma oranı. İnanın İslam ülkeleri içinde, yani toplumu Müslüman olan ülkelerin içinde oruç tutma oranının en az olan ülkenin İran olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ha, İran'a gittiğinizde siz Türkiye'deki gibi 5 vakit ezan mı duyacağınızı biraz zor duyarsınız. Yani çok dikkat ederseniz öyle. Yani camiyi falan böyle cami merkezli, tam meydanlarda cami, bir iki yerde öyledir. Tarihi yerlerde öyle. Ama mesela İran'ın herhangi bir yerine gittiniz, Tahran'ın herhangi bir yerine gittiniz, o İstanbul'da nereye giderseniz gidin, hangi ilçeye giderseniz gidin, o ilçenin merkezinde cami vardır. Ezan okunduğunda onu duymamanıza imkan yok. İran'da böyle değil. Yani İran'da tamam okunmuyor demiyorum, okunuyor, dikkat etmeniz lazım. Cumalar zaten tek bir yerde kılınıyor. Oraya da yani tamam insanlar cuma vakti belki ortada gözükmüyor resmi olarak ama netice itibariyle tek bir yere gidiyor. Gidenler sınırlı zaten, bizdeki gibi. Biz laik bir ülkeyiz ama bizdeki hemen hemen, gerçi AK Parti döneminde o biraz azaldı ama Türk halkının %60 %70'i cumaya gider. Yani özellikle Anadolu illerinde bu oran daha fazladır. Gitmesi de ortada gözükmez. Ama İran'da durum tamamen farklı. İran mesela cami yerine Hüseyniler var. Bu mesela Kerbela'yı, Muharrem ayını rejimle özdeştirdikleri için bunun üzerinden rejimi ayakta tutmak istiyorlar. Cami yerine çadırlar kuruyorlar. İşte mersiyeler, efendim ilahiler, ağlıyorlar, işte öyle şeyleri yapıyorlar. Bu niye camide olmadı diye sorduğumuzda oradaki mollalar, insanlar, gençler camiye gelmiyor. Biz de onları bundan uzak tutmamak için çadır kuruyoruz şeklinde. Sanki orada daha farklı hissediyorlar. Yani camiye daha mesafeli olduklarını söylüyorlar böyle konuştuğunuzda. Dolayısıyla Hüseyini tarzı şeyler, yani o toplanma yerleri, çadırlar camiden daha çok rağbet görüyor. Bir cami merkezli, bir din merkezli, bir İslamiyet merkezli bir yaşam yok İran'da. Vardır kısmi. Her taraf için söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum. Öyle dışarıdan baktığınız gibi değil. Hele şimdi giderseniz başörtüsü sembolik. Ha efendim İran'daki haram içki bulabilirsiniz. Bir şekilde bulabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Efendim diğer başka şeyler yapmak istiyorsanız onun da bir formülünü bir şekilde bulmuşlar. Bazı noktalarda Türkiye'den çok çok ileri şeyler. Daha geniş bakıyorlar olaylara.
Yani İran'daki sosyal yaşam, o tabii ki orada kalmanız lazım, dışarıdan hemen gözüktüğü gibi değil de her şeyin bir şekilde bir yolunu bulmuşlar arkadaşlar. Yani siz şu kafayla giderseniz orada şok olursunuz. Yeni bir İslamcı, böyle militan bir İslamcısınız. Efendim İran bir İslam devrimi, dışarı işte her gittiğim yerde çarşaflı kadınlar, haram helal tam uygulanıyor. Ezan okunduğu an işte filmde seyrettiğimiz gibi, Çağrı filmde seyrettiğimiz gibi hayat duruyor. Öyle bir şey yok. Şok olursunuz. Yani belki Pakistan'a gitseniz bir nebze bunu Pakistan'ın bazı yerlerinde hissedersiniz. Suudi Arabistan'ın bazı yerlerinde hissedersiniz. Türkiye'nin bazı yerlerinde hissedersiniz. Ama İran'da hissedemezsiniz. Ya İran dini duygunun en zayıf olduğu yerlerden bir tanesi, bence en zayıf olduğu yer o dünya İslam coğrafyasında. Yani biraz önce söylediğim gibi eğer orana vurursanız İran'daki agnostizm, deizm, hatta ateizm oranı, bırakın Orta Doğu ülkelerini, Avrupa ülkeleriyle yarışır. Siz bir İranlı arkadaşla konuştuğunuz zaman şok olursunuz. Çünkü kafanızdaki İran stereotipi farklıdır. <laughs> Yani siz öyle dindar birini beklersiniz. Karşınızda son derece seküler, modern, yabancı dilde olan, batıya böyle düşman olmayan, aksine uyumlu bakan, yani 10 kişiden 6'sı 7'si böyledir arkadaşlar. 6'sı 7'si böyledir yani. O filmlerde ya da resmi ideolojilerin size anlattığı gibi kahrolsun Batı, Siyonizm, yani geçin, bunlar yok yani, bunlar sadece söylem bazında kalan şeyler. Halk olarak genelde baktığınızda bunların hiçbiri yok arkadaşlar. Yani diğer konularda olduğu gibi bu konuda da İran'da tam bir tezatlık var. Zaten İslam devriminin, sözde İslam devriminin İran'da olması bir sürprizdi. Şuna benziyor. Ben o sürprizi her zaman şuna benzetirim. Mesela yüzyılın başında Almanya'da Bolşevik komünist devrim bekleniyor. Ha bugün oldu, ha yarın oldu falan. Çünkü güçlü bir işçi sınıfı var. İngiltere'de güçlü işçi sınıfı var. Devrim dediğiniz Marx'ın teorisine göre devrimin ya güçlü bir işçi sınıfının olduğu bir yerde olması lazım. Devrim ola ola hiç güçlü değil de köylü sınıfının olduğu Rusya'da oldu yani. O öyle bir çelişki. Yani ne Berlin'de oldu, ha deneme oldu ama başarıya ulaşmadı. Ne İngiltere'de oldu, ne Fransa'da oldu ama Rusya'da oldu. Yani 1980'lerin başı, 70'lerin sonunda Orta Doğu coğrafyasında İslami hareketlerin en güçlü olduğu ülkeyi say deseniz başta Mısır'ı sayarsınız. Sonra diğer ülkeleri belki sayarsınız. Suriye'de bile İslami hareketler İran'dakinden daha daha güçlüydü. Ama İran'da hiç kimse böyle bir devrim beklemiyordu. Tamam, orada bir Şii hiyerarşisi var, böyle bir gelenek var ama İslami hareket olarak öyle bir şey beklemiyordu.
Devrim İran'da gerçekleşti. Bu o halkın çok dindar olmasından kaynaklanan bir şey değil. Diğer bölümlerde anlattığımız gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin desteği Yeşil Kuşak teorisi çerçevesinde ve azınlıkları güçlü kılma projesi çerçevesinde İran, Şiilik bölgede bir azınlık ve radikalleşme üzerinden bölgeyi bir tarafta Suudi Arabistan üzerinden Sünniliğin en radikal kolu nedir? Efendim Selefiliği güçlendiriyor. Diğer tarafta İsna Aşeriye Şiiliğin en radikal kolunu, hem bölgede mezhep bazlı temelli bir çatışma ortamı, hem sosyalizmin daha da zayıflaması, bu hareketlerin ön plana çıkmasıyla beraber 70'li yıllarda Orta Doğu coğrafyasında özellikle Arap dünyasında güçlü olan sosyalist hareketlerin tek tek geri çekildiğini görüyoruz. Baas'ın zayıfladığını, Cemal Abdülnasır liderliğindeki Arap sosyalizmin yok olma noktasında geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin, NATO'nun, Süper NATO'nun buradaki hedefledikleri amaçların çoğuna ulaştığını görüyoruz. Diğer taraftan ise bölgeyi bir kaosa doğru sürüklediklerini, ülkelerin birbirleriyle savaştığını, İran-Irak savaşıyla, efendim mezhepler üzerinden bu son dönemde Suriye'deki gelişmeler, Lübnan patlamaya hazır bir taraftan, Yemen darmadağın olmuş durumda, Irak zaten tamamen parçalandı. Yani Batı'nın burada amacına ulaştığını görüyoruz. Bir Şii hilali oluşturuyor. Bu Şii hilal efendim bir gerçekliği yok, sosyolojik bir gerçekliği yok. Tamamen Batı'nın desteği ve bölgedeki oluşan konjonktürden kaynaklanan bir şey. Bu da doğasına aykırı olduğu için, gerçekliğe uymadığı için sorunları daha da katlanarak artırıyor. İşte Suriye'deki gelişmeler Türkiye'ye sığınmacı olarak geliyor. Türkiye'deki başka sorunları tetikliyor. Irak'taki sorunlar başka sorunları tetikliyor. Eğer Irak, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak işgali olmasaydı DAEŞ diye bir sorun olmazdı. Gerçi DAEŞ'in ortaya çıkması da ayrı başka şeyleri tetikliyor. Başka proje kapsamında. O da YPG'nin ama yine Amerika'nın projesi olan işte Akdeniz'e açılan bir Kürdistan devleti kurmak için. Yani burada şunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bölgeyi anlamak için söyleme takılmamak lazım. Bölgedeki politikalara, gerçeklere, sahadaki gerçeklere bakmak lazım. Sahadaki gerçeklerle söylemler birbirine zıt. Orta Doğu böyle bir dünya. İran'daki İslamiyet bakış açımızda da bu. Yani siz dışarıdan okumuşsanız ya da böyle bir bakış açınız varsa gelirken İran'a, ama İran'ı gördükten sonra şok olabilirsiniz arkadaşlar. Yani İran öyle dışarıdan gözüküldüğü gibi İslam merkezli, din merkezli, cami merkezli, asr-ı saadete benzeyen bir yaşam tarzı yok. Şok olursunuz. Yani Türkiye'de yapmakta sorun yaşayabileceğiniz bazı şeyleri İran'da çok rahat yapabilirsiniz. Toplum olarak bakıldığında her şeye rağmen Türk toplumu İran toplumundan çok çok daha dindar.
Bölgedeki en, bakın ben tespit yapıyorum, iyi ya da kötü bir şey demiyorum. İyi ya da kötü kişiye göre değişebilir. Ben bölgenin fotoğrafını çekiyorum. Bölgedeki, Orta Doğu'daki en modern diyeyim, en seküler ve en ılımlı, batıya yönelik en ılımlı bakışa sahip olan toplum İran toplumudur. O söylemlere takılmayın. Devletin bakış açısı farklı olabilir. Ben buradan toplumdan bahsediyorum. Nitekim Tahran İstanbul uçuşu yapan, Tahran ya da başka ülke uçuşu yapan bir uçağa binin. Ve uçak İran hava sahasını geçtikten sonra şöyle dönüp ya önünüzdekileri ya arkanızdakileri bakın. Kadınların %80'inin anında zaten böyle yarısı saçlarının açık, anında örtülerini çıkardıklarını görürsünüz. Ya bu bile bir göstergedir. Bir iki taneden bahsetmiyorum. Yani %60, %70, %80'inin hani İran devrimi çarşafla, efendim tesettürle sınıflandırılmış diye bir ara. Yani şimdi bile birçoğunun kafasında böyledir. Sadece o örnekten bile yola çıksak İran'daki İslami duyguların halk nezdinde dışarıdan görüldüğü gibi olmadığı anlaşılır arkadaşlar. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.